Burdur Tarım Fuarı'nın ikinci gününde sizlerle birlikteyiz. Dün başlattığımız fuar gününe bugün de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizin için geldik, gezdik, gördük. Neler var, neler yok birlikte bakacağız. Hadi birlikte gidelim, tekrar eğlenelim. Sür şoför, çekil önümden.
Bir değil, iki değil, üç değil, tam dört kavanoz bal,
Bin, iki bin lira.
Evet gençleri duydunuz, bal gibi bir tezgaha geldik. Elimizde balarımız, başkanımızın yanına doğru geliyoruz. Burdur ile Arı Yetiştiriciliği Birliği Başkanı. Evet başkanım, isminizi alalım önce, bir Burdurlara tanıtalım sizi.
Mesut Bilgiç, Burdur İli Arı Yetiştiriciler Birliği Başkanıyım. Ee, Burdurluyum, arıcılıkla uğraşıyorum. Arı varsa hayat var diyoruz. Herkesin e, bu güzel günlerde ağzının bal gibi tatlı olmasını diliyoruz. Şimdi e, yöresel olarak Burdur bölgemizde yetişen çeşitli ballarımız var. E, bunlardan birkaç tanesi de sergimizde mevcuttur. E, lavanta balımız var, sedir balımız var, çam balımız var. Tabii bunun yanı sıra çiçek balı, anason balı, rezene balı, kır çiçeği balı, kekik balı da oluyor da sezon sonu olduğu için yeni üretimler daha e, tüketiciye sunulmadı. E, yeni ürünler Temmuz, Ağustos gibi çıkar. Ha, burada en büyük şey tanıtım olarak da getirdiğimiz polenlerimiz, yaş polen. Ee, sağlık için olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Muhakkak her bireyin tüketebileceği, rahatlıkla tüketebileceği bir ürün. Direkt arıdan, e, ısıl işlem dahi görmeden arıdan toplanıp tüketiciye sunulan taze polen. Bunları sabahları aç karnı olabilir, tok karnı olabilir, yatmadan önce olabilir. Herkes sağlığı için tüketmesi lazım. Burdur'da arıcılık böyle işte. E, yaklaşık üç yüz yirmi tane üyemiz var. Ar, e, bizim Burdur'da hileli hurdalı bir bal olmaz. Doğada nasıl geldiyse bal sofraya da öyle girer.
Tamam, o zaman ne diyoruz? Aracıdan değil, arıcıdan, Mesut Başkanımdan alıyoruz. Onunla iletişime geçiyoruz. Hakiki Burdur balını burada yiyoruz.
Aman dama çıkma baş açık. Haydi
Abi isim nedir?
Erdoğan Abacıoğlu.
Erdoğan abi hoş geldin. Nereden geldin?
Biz Denizli Yatağan'dan geldik. Bıçak ve leblebi. Denizli e, Serinhisar'ın leblebileri ve Yatağan'ın bıçakları. Onları getirdik buraya. Burdurluların hizmetine. Ama bir hafta önce yapılan fuar bizi etkiledi tabii. Ondan dolayı pek e, işlerimiz çok şey değil.
Ee, ilk kez mi katılıyorsun burada, daha önce geldin mi?
Geçen sene de buradaydık biz aynı şekilde.
Geçen seneden daha mı düşük şu an?
Aynı fuar tabii. Tabii. Bir, an, bir hafta önceki fuar büyük ihtimal etkiledi.
Tamam, o zaman biz tezgahı biraz tanıtalım ki belki yarına canlandırırız. Ne dersin?
İnşallah. Şimdi kurban geliyor. Kurban yaklaştı. Kurbanda bıçak lazım. Elimizde her türlü bıçağımız mevcut. Kurban bıçakları, yüzme, sıyırma, e, boğaz bıçakları, aşçı bıçakları, kamp bıçakları, çakılar. Bunların büyük bir çoğunluğu el yapımıdır. Hemen hemen tamamı. Bazı küçük çakılar dışında, şunlar gibi mesela. E, bunlar fabrikasyon, yurt dışından gelen çakılar. Ama bunun haricinde diğerlerinin tamamı el yapımıdır. Denizli Yatağan'da yapılır. E, yerli malı, bizim kendi üretimimiz, çelikler sağlamdır. Isısı düzgün verilmiş, güzel çeliklerdir. Tabii bütün Burdurluları bekleriz.
Bu nedir?
O daha çok fantastik bir şey. E, kamanın, kama, kamanın küçüğü.
Evet, güzelmiş. Beğendim.
<laughs> Sana hediye edelim o zaman onu.
<laughs> Güzelmiş gerçekten. Ne işe yarıyor?
Allah e, sizin ama, amac, amacınıza bağlı.
Kesmek için her şeydi.
Nerede kullanırsanız o işe yarıyor.
İyi güzel yollarda kullanalım inşallah abi. Ben sana şey sormak istiyorum. Sen bileği de yapıyorsundur o zaman, bıçak bileği.
Yok, bileme yapmıyoruz.
Yapmıyor musun?
Yapmıyoruz. İsim yazma, bileme yok bizde. Sadece e, bıçak satıyoruz.
O zaman keskin bıçağın sırrını biliyorsundur.
Keskin bıçağın sırrı bir, bıçak bulaşık makinesine konmaz. Neden? Çelik sıcak soğuk dengesinden dolayı bozulur. İki, e, zaten bizim paketlerimizin üzerinde bu kullanım talimatı vardır. Ona göre kullanılması gerekir. İkincisi de e, bilemede e, çarkta bilenmez. Çünkü çarkta bilenince yine çelik bozulur. Ya bileme taşı olacak ya da ince zımparayla kendiniz bileceksiniz. O zaman çelik bozulmaz, uzun yıllarca kaybetmediğiniz müddetçe kullanırsınız.
Peki efendim, biraz da şuradan leblebilerden bahsedelim. Leblebiler rengarenk görünüyor, göz kırpıyor bize bilyeler. Bu tezgah da size aitmiş. Ee, bıçakçılık ve leblebi birbirinden çok uzak değil mi? Nasıl oldu böyle yan yana?
Şöyle e, bu Denizli'nin iki, yak, iki yakın ilçesi. Biri Serinhisar, biri Yatağan. Belki de ondan dolayı oldu. Denizli'nin leblebisi meşhurdur biliyorsunuz. Bu leblebi türleri de hep genelde yurt dışına giden leblebilerdir. Biz de hem onları halkımıza tanıtalım hem de e, yakın ilçeler olduğundan dolayı da ikisini birlikte satalım diye böyle bir yola çıktık.
Bunun yanında bir de kahven olacaktı şimdi yanında.
Evet, bunun yanında kahve çok iyi gider. Kahveli çikolatalarımız şeyimiz var, leblebimiz var, kahveli.
Kahvemiz yok ama kahveli leblebimiz var.
Aynen, aynen öyle. Kahveli leblebi.
O zaman Burdurlular kahveli leblebiyi tecrübe etmek için Erdoğan abinin standına es geçmiyorsunuz tarım fuarında. Gezerken gördük ailecek, nasıl buldunuz Burdur Tarım Fuarı'nı?
Vallahi daha yeni girdim, daha her tarafı gezmediğim için bilmiyorum e, ne var ne yok. Sadece bu bölgeyi gezebildim. Onun için bir yorum yapamam şimdi iyiliğine veya kötülüğüne ilgili.
Dikkatinizi çeken neler oldu peki şu kısımda?
Ya gıdalar var, e, başka illerin gıdaları var, güzel güzel üretilmiş. Ama tabii ki biraz fiyatlar da pahalı. Fiyatlar da maalesef ikiye katlıyor. Onun için bir şey diyemem ama kalitesi, lezzeti hakkında da bilgim yok. Sadece görselliği hoşuma gitti. Başka bir diyeceğim de bir şey yok.
Peki teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Burdur Tarım Fuarı'nda gıda koridorunu turluyorsun böyle, nasıl buldun?
Çok güzel. Ya iyi bence, yani fiyatla da iyi. Güzel. Ben beğendim yani.
Nereden katıldın?
Burdur merkez.
Merkezden.
Ha, köy Boğaziçi köyünden de ama burada duruyor, merkezde duruyor.
Peki nasıl buluyorsun Burdur Tarım Fuarı'nı genel olarak?
Genel olarak çok güzel buluyorum. Her sene oluyor. Bu sene de güzel. Tabii gezmek daha iyice de iyi, güzel yani. Çok güzel.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Hadi ben de teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Burada minik dostlarımızı bulduk yine. Bir, birer soru da onlara soralım. Nasıl buldunuz fuarı?
Çok güzel, eğleniyoruz.
Neler yaptın burada?
Yani traktörlere bindik, gezdik, eğlendik, yedik, içtik. Güzeldi.
Gelsin peki herkes.
Gelsin, bekliyoruz.
Peki teşekkür ederim. Sen nasıl buldun?
Ben de güzel buldum. Traktörlere bindim işte arkadaşımla. Bir şeyler aldım arkadaşımla. Yedik, içtik yani güzel.
O zaman şöyle bütün Burdurlar yemeğe içmeye fuara gelin diye söylesene bir söyle.
Bütün Burdurlular fuara yemeğe içmeye gelin.
O zaman ne yapıyoruz? Yeme içmeye buraya geliyoruz. Yeme içme deyince burayı es geçemeyecektik. Biz de mikrofonu hemen uzattık. Efendim isminiz nedir?
Ahmet benim ismim. Gaziantep'liyim. Gaziantep'ten geliyorum. Gaziantep'in yöresel ürünlerini burada görmüş olduğunuz gibi sergiledik. İçli köftemizden, çiğ köftemize, çiğ köftemizden sarma, dolma, turşumuzdan, onun haricinde midyemizden, e, kavurmamızdan ve Gaziantep'in her şeyden önce e, en ünlü baklava diyarı olan baklavalarımızı buraya getirdik. Burada tüm e, E, gelen misafirlerimize ikramda bulunuyoruz ve aynı zamanda ürünlerimizi tanıtıyoruz. E, çiğ köftelerimiz yine organik, günlük taze yapıp taze satıyoruz. Her şeyimiz organiktir. Yine aynı şekilde sarma dolmalarımız, her şey organiktir. E, yine ablalarımız yaparak e, bize ulaştırıyorlar. Biz de burada e, müşterilerimize ve aynı zamanda sevgili Burdur halkına e, ikramda bulunuyoruz.
Evet, yeme içme deyince burayı es geçmemekte çok haklıydık bir kere, Antep mutfağı. Peki Antep mutfağının baklava haricinde en iddialı olduğu şey nedir?
Yani kebaplarıyla meşhurdur. Beyranıyla, ke- kelle paçasıyla, e, katmeriyle meşhurdur mesela Gaziantep. Gaziantep artık sizin de bildiğiniz gibi dünya gastronomi şehridir. Dünya tanıyor. Bizim bir Gaziantep'li olarak Gaziantep'te bir sloganımız vardır. Dünya bir ev olsa mutfağı Gaziantep olurdu diye. Ee, yine aynı şekilde e, kebaplarından lahmacununa kadar, patlıcan kebabına kadar her şeyi içinde barındıran bir yapısı vardır Gaziantep'in. Yine misafirperverliğiyle gelen misafirlerine her türlü ikramda bulunarak ağırlamakla ilgili meşhurdur Gaziantep'liler. Ee, biz de herkesi Gaziantep'e bekliyoruz. Ee, gastronomi şehri olan Gaziantep'imizde misafirlerimizi ağırlamakla alakalı. Yine tarihi coğrafyamız vardır, zeugmalarımız. Görmüş olduğunuz şuradaki e, Çingene Kızı'nın zeugma olarak e, taş yapıları çıkartıldı. Şu anda gün yüzünde Gaziantep'in çeşitli müzelerinde sergileniyor. Tüm e, Türkiye'yi Gaziantep'e bekliyoruz.
Peki Türkiye'yi beklemeden önce, yani Türkiye'de gelsin elbette ama bir Burdurluları davet edelim mi? Şöyle kameraya karşı.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, evet. Tüm Burdurlu e, arkadaşlarımızı, Burdurluları e, Gaziantep'e bekliyoruz. Gaziantep e, gerçekten misafirperver bir şehir. Gastronomi şehri olaraktan baklavalarımızdan çiğ köftelerimize, katmerimize kadar her şeyi ikram etmek için buyurun Gaziantep'e gelin.
Ben yandım aman aman ayrılamam. Sen orada ben burada aman aman, buna can dayanır. Deniz susuz olur mu? Dibi kumsuz olur mu? Ben hocaya danıştım, o
İçli köfte yiyorum. Şaşıracaksınız ama evet.
Kara cücü kara cücü sokaklar, kızları misket yuvarlar.
Bence güzel. Gelin ama burada deneyin.
Kızlara koca vermiyor, kocaman kocaman karılar.
Yeni günden Ati ablayı bilenler Bilir. Daha önce onunla ufak bir röportaj yapmıştık biz. Şimdi tevafuk karşılaşınca tekrar mikrofonu ona uzatmak istedik. Bu hanımın ellerinde ne isterseniz var, her şey onun elinde dönüyor. Hemen soralım. Seni tanıyabilir mi Burdurlular?
Merhaba, ben Atiye Türkan. Ee, beni Burdurlar genelde hepsi tanıyorlar. Salçacı olarak biliyorlar. Üzüm makinesi var, onunla üzüm sıkıyoruz. Ee, başka ne yapıyoruz? Et kıyma makinelerimiz var. Kurbanda et kıyıyoruz. Öğütme makinelerimiz var, hamur yoğurma var. Ee, kışın da böyle işte boş durmayalım diye hamur işi yapıyoruz. Su böreği, katmer, e, pişi, gözleme, bunlarla uğraşıyorum.
Şimdi senin e, salçaların, ondan sonra şıraların zaten meşhur. Herkes senden biliyor zaten ama en çok da pişini seviyoruz biz senin. Şu pişini bir anlatıver bize.
Ve pişinin içine sevgimi koyuyorum, o yüzden kimseye tarifini veremem. <laughs>
Harikasın abla. Ve peki e, bunların hepsini kendin mi yaptın burada?
Evet, kendimiz yaptık. Burada e, şeyim var, grup halinde. Teyzelerim var, ablalarım var. Onlarla beraber güle eğlene yapıyoruz biz.
Peki Burdur Fuarı'na daha önce tarım fuarına katılmış mıydın?
Evet, daha önce tarım fuarına katılmıştım. Daha önce de yapmıştık. Ee, bu yıl biraz tarım fuarı zayıf. Geçen yıllar daha iyiydi. Ama inşallah yarın daha iyi olacak.
Neden?
İnsanları bekliyoruz ya. Çünkü şu an gelenler köylüler var. Zaten onlar hamur işine doymuşlar.
Kız çünkü yeni gününü konuştuk ondan desene.
E kız çünkü yeni günde konuştuk ondan.
<laughs> Teşekkür ediyoruz Atiye ablaya, o zaman bereketler diliyoruz.
<laughs> Sağ olun. Hepinize inşallah.
Sokaklar, kızlar misket yuvarlar. Kızlara koca vermiyor, kocaman kocaman karılar.
Tarım fuarı deriz de traktörsüz geçer miyiz? Geçmeyiz. Burada rengarenk traktörleri, büyük büyük devasa traktörleri görünce bunu sormadan da gitmeyelim dedik. Burada Seyhan Bey'i tuttuk yakasından, hemen soracağız. Seyhan Bey, biz burada bir müzik duyduk, ona geldik esasında. Ama şimdi burada birbirinden farklı traktörler de var. Neler anlatmak istersin?
Biz Deutz-Fahr Sami'nin Burdur bölge bayisiyiz. Fuarımız güzel, mutluyuz. Müşterilerimiz mutlu. Bu bize bir mutluluk veriyor. Ee, Burdur'un zaten olmazsa olmazı tarım. Mutluyuz yani fuarla.
Peki e, bu, her sene katılıyor musun?
Her sene katılıyoruz.
Nasıl buldunuz bu sene onuncusunu düzenledikleri fuarı?
Geçen seneye göre birazcık zayıf ama yine de güzel.
Neler var şimdi, traktörleri bir sayalım mı o zaman?
Samelerimiz var, Deutz farlarımız var, e, bahçe traktörlerimiz var, tarla tipleri var, kabin klimalı olan traktörlerimiz var. elli beygirden iki yüz elli beygire kadar traktörlerimiz var.
Peki bir çiftçi geldi. Şimdi ben çiftçiyim, geldim, traktör alacağım. Hangisini e, tavsiye ediyorsun bana, hangisini pazarlıyorsun?
Çiftçiye ilk önce amacının ne olduğunu öğreniyoruz. Tarlada mı, bahçede mi, nerede çalıştığını ona göre kullanıcı işleve göre beygirli traktörü tavsiye ediyoruz.
Peki o zaman teşekkür ediyoruz. Şöyle tekrar kameraya dönüp Burdurluları tekrar fuara bir davet edelim mi aracılığınızla?
sekiz on bir Burdur Tarım Fuarı'na tüm çiftçilerimizi bekliyoruz.
Güvercinim uyur mu? Çağırsam uyanır mı?
Burdur Tarım Fuarı'nı fıtı fıtı gezerken ben burada köylümü buldum, hemşerimi buldum ve mikrofonu hemen ona uzatmak istiyorum. Mehmet abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz özellikle.
Bizlerdeyiz. Teşekkür ederim, iyiyiz. Seni gördük daha iyi olduk.
Bir mukabele. Bizler de aynı duygulardayız.
Peki sormak istiyorum, burada neler yapıyorsunuz? Standınızda neler var?
Standımızda öncelikle John Deere'miz var, Merlo'muz var ve bunun bütün tarım aletlerinden mevcut getirdik. Ve bunları müşterilerimize sunmaya başladık. Ee, Allah'a şükür çok da güzel geçiyor. Güzel tepkiler alıyoruz. Ee, satışlarımız da güzel. Müşterilerimiz zaten bizim kırk yıllık bir firma olduğumuz için e, onlardan burayı biliyorlar. Direkt adresten geliyorlar. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Artı yeni müşterilerimizi de kazanıyoruz.
Peki Burdur Tarım Fuarı'nda ilk değildir. Muhtemelen hep katılıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum.
Evet, kesinlikle.
Nasıl buldunuz bu seneki fuarı?
Bizim açımızdan gayet güzel. Özellikle ilk günü çok yoğun geçti. Yani nefes alacak zamanımız olmadı. Ee, ikinci gün de biraz daha güzel. Ama yavaş yavaş oluşuyor. Üçüncü ve dördüncü günlerde daha fazla ümitliyiz. Talay Tarım olarak arkadaşlarımızı, herkesi, sevdiklerimizi buraya bekliyoruz. Ee, çok güzel makinelerimiz var. Zaten hizmetimiz de biliniyor bütün her tarafından. Ee, arkadaşlarımızı, sevdiklerimizi, herkesi buraya bekliyoruz.
İçinin düzeni yok. Ben yandım aman Aman ayrılamam. Çok memleketler gezdim, aman aman.